Ya ben tıraş olmak istemiyorum ama ya.
Git tıraşını ol lan.
Ya tamam ya. Oo.
Nasıl tıraş yapayım?
Abi benim istediğim gibi kes.
3'e 3 3'e vur 3'e.
3 mü?
3 mü?
3'e vur.
Ne üçü ya abi? Üçü.
3 mü? Bekleyin bakalım.
3'e vur.
Abi benim istediğim gibi keseceksin değil mi?
Senin istediğin gibi keseceğim kardeşim. Sen merak etme.
Tamam.
<laughs>
Abi ne yaptın bana? Abi,
Evet. Tıraşın nasıl olmuş? <laughs>
abi saçım gitti. Hadi saç gitti. Bereyi niye aldın?
Bekle ediyorum seni. <laughs> Evet. <laughs>
Bak kafanı vurunca şop sesi çıkıyor. <laughs>
Git gir lan eve.
Mama I'm a criminal.
Gel gel kafana yoğurt sürek.
Mama
Kafana yoğurt süreceğim.
Bu sefer ben sizin kellenizi alacağım. Oğlum.
ne diyor oğlum?
Shut the fuck man. Shut the fuck. Come here bro.
Gel lan buraya.
Come here. Ya.
Kanka.
Keşke.
Sol.
Ben
Sol.
Şeyin içinde.
seslendirseydim daha iyi olurdu.
Lan oğlum kapılar kapalı bende.
Aga pinkten oluyor.
Beyler kapılar yüzüme kapandı.
Pinkten oluyor.
Heh.
Seni ışınlayacak.
Ha, Memo şimdi ölmesin falan. Ben bir kere yaşadım çünkü.
Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun.
Bandajın olsa da kurtaramıyorsun.
Eyvallah. Allah korusun.
Paçayı.
Allah korusun. Allah
<laughs> Ay bu öldü.
Yaşıyorum.
Ay çok güzel.
Ne?
Burada burada burada.
Oy. Ama o sırada oyun bitmişti. O sırada bitmişti oyun.
Aynen.
Ben yaşıyorum abi. Ben buna bakarım. Umurumda değil yani.
Tamam. Sınıf işte.
Özelliktir.
<laughs> Özellik yerde buldum.
Aa, bir dakika nasıl aldın?
Aa,
Sen Weapon Smuggler değilsin ki.
ne bileyim.
O bug'a bak.
Evet değilim.
Oğlum eskiden birimiz de yerden atmıştı.
Yok oğlum bug değil. Yerdeydi. Adam sadece bırakıp
Oyuna bu arada bu oyuna FPS ve ping gerekiyor. Yani ping az ping.
Aynen.
Ki Memo'da yok.
Bizden de değil yani o. Tüm herkeste var.
Bazı kişilerde
Abi ben kaç milyon
Ne?
pink
alıyorum bakacağım. Balkona gitsin.
yıldız saat.
Beyler Mona Lisa APK.
Ha evet.
Mona bir dakika.
Oo.
Mona Lisa APK.
Tamam yaptım.
Sen de kayıt al bence.
Hayır abi yok.
Bak bu Weapon Smuggler'ı kim attı?
Ben niye hep kolayları iki kere yapıyorum? İki kere şey yapıyorum. İki şansımı da kullanıyorum amına koyayım. Kolayları da ayrı falan.
Abi kolay. Hep öyle oluyor. Hep öyle oluyor var ya.
Aga hemen hızlı bitireyim diye ya.
Mona Lisa'yı 1 veya 0 kırıkla geçiyorsun.
Ah. Tamam biz şimdi dağılacağız mı aga?
Değil mi? Teker teker.
Ha?
Ya da saklanalım da.
Abi ben ortaya dalarım.
Biz yine saklanalım bence.
Ya ben dalmayacağım, saklanacağım. Pingim çok.
Tamam ben de saklanırım.
Wes'inin pingi var bu.
Geliyor abi. Belki bir sike yarar. Tamam. Hayır.
Tamam abi. Weapon Smuggler da öldü.
Abi
Aa, kestim aga.
bu arada Phantom var.
Bu da öldü, bu da öldü.
Kestim kestim kestim.
Bu da öldü.
<laughs> Helal.
Tamam bu ikisini bırakın. Bu ikisi kalsın, bu ikisi kalsın, bu ikisi kalsın.
Dedim.
Tamam.
Ha, onlar kanka hide and seek'e de kalsınlar. Hepsini öldürmeyelim.
Aa bak burada biri var.
Ama bunu öldürebiliriz abi.
O galiba Rodeto'nun arkadaşı.
Ben bir bandaj.
Aa bekle. Aa, aynen.
Abi bak.
Max onun arkadaşı. Aga Max'e tarif atalım.
Son anda son anda dal.
Max'e.
<laughs> Ya.
Sende de. Ama neyse tamam hadi Rebel ya. Tamam Rebel.
Rebel, rebel.
Kanka rebel yapınca sana da win geliyor.
Evet oğlum, Rebel'de herkese win geliyor. Oğlum 5 milyon falan alacağız bu ara, biliyorsunuz değil mi?
Ne?
Kanka benim için önemli değil.
Ya
10 kişi girdik çünkü.
önemli değil ya.
5 milyon falan alacağız.
Daha da az olabilir. Seeker'dı.
Mavi.
Ama Seeker.
Ya Seeker geldi. Hayır ya. Hayır.
Seeker. Kerem gel en üst katta. Vesi. Vesi.
Kanka 3 hider var.
Aşağı kat.
Tam Vesi aşağı katta.
Aşağıdalar mı? Aşağıda mısın?
Kuytu köşedeyiz. Kuytu köşedeyiz.
Bir dakika.
Kerem neredesin?
Memo neredesin?
Ortaya geldi.
Gel.
Tamam tamam.
Bak kapı, açık kapılara girmeyin abi. Açık kapılara girmeyin.
Tamam.
Tamam. Şey yapıyorlar.
Siz odada mısınız?
Hayır.
Bir dakika. Burası açık ama burada.
Gel gel gel. Oğlum gördüm gördüm gördüm.
Kerem neredesin?
Gel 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 gel. Buradayız buradayız. Bak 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 bak.
Tamam gel, gel abi gel. Tut birini tut. Yakala.
Oğlum siktir yapacağım onu. Arkadaşlar.
Beyler onu da kesin artık hani.
Kerem nerede buldun mu?
Bir dakika, neden vuramıyorum? Bu da mı Seeker?
Aga siktir o.
Aa.
Aga bekle.
Biz öleceğiz büyük ihtimalle.
Birisi odaya girdi, birisi odaya girdi. Odaya girdi.
Nereden geldi o?
Evet, bu oda.
Amına koyayım.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Abi sat.
Girin, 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 girin. Bana vurdunuz ama ya. Full, full bana vurdunuz abi.
Tamam bir şey
Ben içerideyim.
Dış at, dış at, dış at.
Ben içeride safe'im.
Dış at. Oha oğlum ben nereye geldim? Üf. Oha oğlum. Ben nereye geldim? Yok aga.
Adam.
Evet, bundan sonra benim povumdan izleyeceksiniz. Çünkü why not? Lobby 3 kişiyiz. Max 67 var. Bir tek bir de.
Kanka onu bu arada halledeceğiz. Bu arada rebel yapmam bu saatten sonra. O adamı ben
Neden?
Aga en iyisi şeydi ya, maviydi.
kesebilirim. Wesy kes. Wesy veya ben o adamı keseceğiz abi. Memo'nun intikamı.
Keseceğiz zaten.
Abi, intikam olmazsa.
Abi bak ne olacak söyleyeyim mi?
Oğlum kolay alırsınız.
Team diyor, team diyor, team diyor.
Kolay alırsınız ya. Kolay alırsınız.
Kerem, Kerem adam sana team diyor. Kabul et sat, kabul et sat. Nasıl?
Sen arkadan gel. Bir dakika. Önce sen git Wesy. Önce sen git.
Tamam abi. Önden gidiyorum bak.
Aga taşıma iste ona.
Hayır. Neyse tamam.
Oğlum.
Abi ben gittim ya.
<laughs>
Hayır.
Ya. Aga be. Aga
Artık tekim.
Hayır.
be.
İki kez ölme de çok komik olur yoksa gülerim.
Kerem düşersen ne güzel gülürüm ha.
Ben de. Hadi.
Hadi.
Come on. You can do it.
Hadi.
Oh yeah. My friend.
Adam seni sattığını bilmiyor. Senin sattığını bilmiyor adam.
Aynen. Beyler.
Oğlum alırsınız burayı da ya.
Bir dakika.
Buğulu cami var. Aa, tamam bura kolay.
Bulacağım.
Dehşet İngilizcemi kullanıyorum.
Atlayırsın. İkisi de galiba doğru.
Kendi ekranımdan bir taktik göstereyim. Bu adama tıklıyorsun ya. Şuradan abi upgrade istiyorsun. Bakın abi, adamın her şeyi sıfır. Bu yüzden bu adamı ben etkileşime soktuğumda abi benim her şeyim, mesela dash'im var ya benim.
Anlat anlat, ben seni izliyorum zaten.
Hızım full. Bu yüzden bana böyle etkileşim tuşları yavaş geliyor ama ona çok hızlı gidecek ve tutturamayacak. Ben de onu tekte boğacağım abi. Bu kadar.
Şimdi speed bir nasıl olur?
İşte beyler. Neden faster speed basmalısınız?
Aynen öyle hocam. Sen uzak dur da yanlışlıkla seni tutmayayım.
Evet.
Tamam, inşallah bir der.
İnşallah. Ama muhtemelen biri diyecek. Çünkü Squid Game oynatır bundan sonra.
İki.
Bir abi bir.
Aynen. Ben gidiyorum. Siz bir izleyeyim sizi. E ne olacak abi? Tamam sen hallet kanka.
Ölmedi galiba. Ölmüş. GG.
Tamam.
Odaya gir, kapını kapat.
Beşi var.
İkimizin de dash'i var. İkimiz de iyiyiz. Ama hadi bakalım.
Abi.
Bu arada bitirir bitirmez direkt. Evet, konuş.
İşin içine de speed falan dökülüyor.
Evet abi.
Bir bak.
Ben bitirir bitirmez direkt Pirbot'a gideceğim yaşarsam. Oğlum zaten dash atıp dodge'lamıştım ben seni. Lan Kerem daha iyi. Kerem aldı abi, GG.
Aa, cici. Değil.
Aga yok. Messi aldı.
Mesela
Ya gel son vuruşu atayım işte. Nereye gidiyorsun? GG. GG.
Cici.
GG abi. Hızlıca Pirbirt'e. Pirbird.
Var mı ki?
Aldım.
Bazen çıkmıyor.
Varmış.
Var.
GG abi ya. Eline sağlık. Çok iyiydi.
Hadi eyvallah.
Hızlıca power roll da çevireceğim. Aa, 3 power roll'um oldu benim. Çevir abi şunu. Şu gitsin. Şunu da çevir.
Oğlum lag bas varsa lag bas.
Yok abi. Hiçbir şey çıkmadı zaten.
Ya yok.
443 milyonum oldu ama. Bununla şimdi güzel bir emote mu alsam? Yo, şeyi bekleyeceğim.
Benim 453 mü?
İyiymiş. Şu abi upgrade'den şunu basacağım.
Neyi bekleyeceğim?
Strange Boost'u 4 yapacağım. O zaman dostlarım bu videolukta ayırdığım sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum ben mi yapıyorum videoyu, sen mi yapıyorsun
Baba
Ya
arkadaşlar? Böyle de videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Miki Biş'in de kanalına abone olun. Neyse görüşürüz. Bay bay.
Goril tipi olurum abi.
Kerem.
<laughs> Ben buyum. Ben buyum.
Mama I am a